Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Ferit ve Seyran aşkı alevlensin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Yalı Çapkını dizisinde müthiş sahneler izledik. Sonunda çiftimiz birbirlerine geri döndüler. Bu daha başlangıç. Şimdi bu aşk alev alacak. Bu aşkın en büyük destekçisi artık Halis Ağa olacak. Halis Ağa kendi yaptığı hataları torununa yaptırmayacak ve ona yol gösterecek. Halis Ağa artık en sevdiğimiz karakter olacak. İlk öpücük ise karşımızda oldu. Artık bu öpücüklerin arkası da gelecek. Diyar ise bununla yüzleşecek ve dizimizden ayrılacak. Ferit ona açık açık onu artık sevmeyeceğini söyleyecek. Diyar kendine zarar vermek isteyecek. Fakat Ferit bu durumu önemsemeyecek. Diyar ağlayarak dizimizden ayrılacak. Artık Ferit ve Seyran kısa sürede evlilik kararı alacaklar. Bu sahneler bizleri daha da sevindirecek. Halis Ağa torununa mükemmel bir düğün yapacak. Evlilik sahnesinin hemen arkasından bebek haberi de karşımızda olacak. Anlayacağınız mükemmel sahneler bizleri beklemekte diyebiliriz. Yalı Çapkını analiz videomuz bu kadar.
Sevmedim.
Sizden intikamımı alacağım. Benim zamanımı harcadığın her dakikanın hesabını sana soracağım.
O kadar yapamadığım her şey senin yanında. Seninle birlikteyken yapmak istiyorum.
Hatta daha fazlasıyım. Kabullen artık bunu.
Çok seviyorum.
Ömrümün sonuna kadar sadece seni seveceğim. Sen benim için neysen ben de senin için oyum.
Ben hayatımda senden başka kimse
Ya niye yapıyorsun bunu?
Sen seçimini yapamazsan senin için seçim yaparım.
Oğlum sus!
Bu yaşıma kadar ailem için birçok kere elimi kirlettim.
Seyran.
Ferit, benim tek korkum ne biliyor musun? Bu hayatı boşuna yaşamak. Mutsuz, kuşkulu, güvensiz bir hayat sürmek.